Gözlerin bir yeşil fanilaydı balkonda uçuşan. Sicim yağmur taklidi. Bıkmıştım zor geçen kışlarımı anlatmaktan. Bardağa birkaç çiçek ıslatmaktan. Parmağımın ucunda kırmızı kenarlı bir bulut. Onu uzatırdım sana. Yalnızlık gibi. İri bir damla. Parmağıma düşen bir damla kandı aşk. Seni sevince pazara çıktım sevinçten. Enginar aldım. Süper enginarlar diye bağıran adamdan. Oturup ağladım sonra. Şaşırdın. Bu süper oluşta canımı acıtan bir şeyler vardı. Canımın acısıydı. Ben bir tek o canı unutmamak için her şeyi hatırlamıştım. Sevişmiştik. Evde binlerce tesbih böceğinin ayak izleri. Sevişmiştik. Biri başımdan aşağı pırıltılarla dolu bir sözlüğü boşaltmış gibi seni sevince kıpırdayan her şiiri kahverengi bir çaydanlıkta saklıyorum. Sonra gittim. Birlikte kışlıkları naftalinleyecektik. Söz vermiştim, unutmayacaktım gözlerini. Bir yeşil fanila gibi ipte. Alıp ütüleyecektim. Herkese iyi akşamlar demeyi öğretecektim gözlerine. Sonra gittim. Çocuk oldum bir daha. Ağladım. Kaç şiir, kaç kere sular altında kaldı. Kitaplar, aşk, her şey. Her şeyi son bir kere daha kurtaramazdım. Keşke nane şekeri gibi mentollü bir buluttan doğaydım. Sonra gittim. Beyaz bir küf büyüdü evde. Tersten yağan kar gibi. Keşke dünya toz şekeriyle kaplı olsaydı. Çocuk oldum sonra. Ağladım. Yağmur bile ayıkladı beni. Söz dedim, söz verdim. Ruhumu gömdüğüm yer hala belli. Güneşi özledim. Sonra seni. Keşke gölgesine razı bir fesleğen olaydım. Sonra gittim. Gözlerin bir yeşil fanila unutulmuş balkonda. Sicim yağmur taklidiydi. Artık iyice inceldi. Didem Madak.